Yabancıların hiç yabancılık çekmediği, hatta yabancı olarak görülmediği, şehir nüfusunun neredeyse yüzde seksen beşinin yabancılardan oluştuğu, bu ışıltılı, konforlu ve huzurlu şehirden, Abu Dhabi'den selamlar, hürmetler, hatta iyi akşamlar. Ben Deniz Murat Hakan Karataş. Bir yıl bitmek üzere, ben de Abu Dhabi'de bir yılımı doldurmak üzereyim. Babamın veciz bir sözü vardı, küçükken bize hep söylerdi. Oğlum derdi, yeni yerlere gittiğiniz vakit bavul gibi gidip bavul gibi gelmeyin. Ve oraya gitmeden önce biraz araştırın, madara olmayın diye. İşte biz hep bu, bu şiarla büyüdük, hep bu şiarla gezdik. Abu Dhabi'ye gelmeden önce de burayı çok ciddi araştırmıştım. Hatta Birleşik Arap Emirlikleri'nin yedi emirliğini araştırıp hangi emirlikte yaşamam gerektiğine karar vermem de o araştırmalarım neticesinde oldu. Bir yıl geçti, çok yerinde isabetli karar vermişim Abu Dhabi'de yaşamakla alakalı. Tabii bir de meraklı bir yapımız var. Burada sadece kendi mesleğimizle alakalı yerlere gidip görmedik. Tabii yüz seksen iki projeye çalışmışım. Çoğuna gitmişim, açılışlarına, kutlamalarına. İşlemler de yapmışız, şükürler olsun. Meraklı yapım buranın eğitim sistemini, buranın altyapısını, teknolojiye olan tutkunluğunu, yapay zekanın burada ne kadar geliştiğini, şirket açılımlarının, işte vergi esasları, kanun, düzenleme, free trade zone, serbest ticaret bölgeleriyle alakalı tüm bu o, detaylı bilgileri de e, muteber verilerle, istatistiklerle öğrenme şansım da oldu. Bunların işte kanuni düzenlemelerine de vakıf oldum araştırmalarım neticesinde. Ve şöyle bir sonuca vardım. Türklerin kesinlikle burada daha fazla iştirak etmesi gerekiyor. O kadar e, faydalı ve o kadar öncü olabilecekleri sektörler var ki, işte Türkleri burada görmemekten ötürü bu videoyu yapmaya karar verdim. Videomun başlığı Türkler Abu Dhabi'ye neden gelmeli olacak? Ve bunları tabii farklı alt başlıklarla da güçlendireceğim. Bunlardan da en önemlisi, benim de istifade ettim. Buraya gelmeden önce okumuştum İngilizcesini. From Rags to Richness, A Story About Abu Dhabi diye. Abu Dhabi, Birleşik Arap Emirlikleri'ni anlamak istiyorsanız onun dününü de bir irdelemeniz lazım. Dününü de bir araştırmanız lazım. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında, bundan tam elli dört sene önce yedi emirliğin bir araya gelip Birleşik Arap Emirlikleri'ni kurmasıyla süreç başlıyor aslına bakarsanız. İnanılmaz kudretli ve güçlü bir yönetim var. Sürdürülebilir bir yönetim var. Stabil kararlar veriyorlar ve gerçekleştirdikleri bütün planları zamanında yerine getirebilmişler. Bu sebepten ötürüdür ki uluslararası yatırımcılar, biliyorsunuz onlar romantik davranmazlar, güvene bakarlar. Esas olan güvendir.
Ve bu yapıyı kurabildikleri için bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri Birleşik Arap Emirlikleri'ne çok ciddi yurt dışı yatırımı geliyor. Ve hem paralarını park ediyorlar, istedikleri zaman da çıkabiliyorlar. Çok esnek de bir yapı var, özgür bir yapı var. Daha da önemlisi çok ciddi bir adalet var. Burada hiç kimse kanunun üzerinde değil. Ve bu sonuçla beraber ben Türklerin burada çok başarılı olacağına inanıyorum. Özellikle belli başlı sektörler var ki bunları önümüzdeki dönemlerde videolarımda, YouTube kanalımda yayınlayacağım. Bu sebepten ötürü Türklerin buraya neden gelmesini, kimlerin gelmesini, kimlerin gelmemesi gibi başlıklar adı altında inceleyeceğiz. Tüm sektörleri, eğitim kurumlarını, sanata dair sanatçıların bile Birleşik Arap Emirlikleri'nde Türk sanatçılarının bile çok ciddi işler yapabileceğini, kendilerini gösterebileceğini düşünüyorum. Neden mi? Hayal gücünüz varsa ve bir işi gerçekten çok iyi yapıyorsanız kesinlikle burada olmalısınız. Bir de ailelere buradan bir dipnot olarak e, seslenmek istiyorum. Çocuklarınız on sekiz yaşına geldiğinde üç dili ana dili gibi konuşup çok ciddi bir çevre, network, geniş bir çevreye sahip olup mezun olduktan sonra gerçekten kaliteli bir eğitim ile mezun olduktan sonra döviz bazında çok ciddi maaşlar alsın istemez misiniz? Ve tüm bunları gerçekleştirirken de gözünüz arkada kalmayacak. Çok güvenilir, security, güven inanılmaz fazla burada ve dediğim gibi magic word, yani sihirli cümle, kimse kanunun üstünde değil. Dolayısıyla iki bin yirmi altı yılının ikinci çeyreğinden sonra stüdyolarda Türkler Abu Dhabi'ye Neden Gelmeli isimli altı ay sürecek belgesel niteliğinde çekimlerim olacak. Beni oradan takip edersiniz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, hürmetler.